Bosnalı forvet oyuncusu Kenan Kodro, Gaziantep F K'ya transfer oldu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Gaziantep'in hücum hattını güçlendirecek olan Kodro, tecrübesi ve golcülüğüyle dikkat çekiyor. otuz yaşındaki oyuncu kariyerine Real Sociedad'da başladı ve ardından Athletic Bilbao, F C Copenhagen ve Dinamo Zagreb gibi kulüplerde forma giydi.
Aztán Szabó mégis elő.
Kodro hava toplarındaki üstünlüğü ve bitiriciliğiyle tanınıyor. Gaziantep F K, Kodro'nun tecrübesi ve gol yeteneklerinden faydalanmayı planlıyor. Transfer sonrası açıklama yapan Kodro, Gaziantep F K'ya katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Takım arkadaşlarımla birlikte başarılı bir sezon geçirmek için sabırsızlanıyorum dedi.
Tántai adja a gólpaszt.
Merhaba Gaziantep, ben geldim.